Hazır. Nişan al. Uf, bana değil.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Shinga, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda bot lane Tristana falan filan oynuyoruz. Yanımda Brent Safa var. Hoş geldin Safa.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin kardeşim? Ben de hoş buldum.
Vallahi yarım saatte hiç <laughs> konuşmuyormuşuz gibi.
<laughs>
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Olsun, izleyiciler merak ediyordur hal hatıra. Onların yerine sana soruyorum ben.
Yani bana soruyorsun, onlar anlasın.
Aynen.
Aga be, ilk kanı verdik. Hadi bota gidelim. Şimdi
Bu arada arkadaşlar bir dakika.
sen söyle, sana ben söyleyeyim.
Tamam.
Ama
Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Şu videoyu önerilsin ya. YouTube önersin artık. Böyle bir izlenmelere, böyle bir has kitleye ulaşalım diyorum. Sizin desteğinizle. Safa'nın videolarını da aynı şekil. <laughs>
evet, 10 izleniyorum ben.
Evet. <laughs> Yani bir destek verelim. Bana da bir destek. Beğenelim.
Hop doğ, hadi eyvallah.
Kanalı açıklama kısmında bırakırım.
Aynen.
Bakarsınız.
Burada videonun sonunda her yerde bulabilirsiniz açıklama. Kanalı. Hop hadi.
Aynen, rüyanıza bile girebilir yani.
<laughs>
<laughs> Dikkatli olun.
İki olacağız, agresif oynayalım.
Tamam. Aa, ben W açtım yanlışlıkla. Neyse.
Aha öldüm ben. Ya şimdi
Şifa aldık, bir de flash aldık.
ben normalde jungle oynayacaktım. Baktım supportlar kötü geliyor sürekli. Dedim abi size bir support oynamayı öğreteyim ya. Aha.
Aynen var ya.
Tuttum onu. Al o kanı. Aa bana kaldı. Zaten killleri almam için bana izin vermişti. Yani oyunu...
Vur vur. Vur, bir canı kaldı.
Ama benim de...
Lan Kayn geldi.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum.
Hadi eyvallah.
Üf.
Öldürürüm öldürürüm. Al bunu.
Kanka ayıp ettin.
Killer benim.
Ayıp ettin, beni kaybettin. Hadi görüşürüz.
Öyle bir şey yok. Çift buff'ım var. Mis. <laughs> Biraz öne çıkayım dedim. Bir Q yedim. Feleğim şaştı.
Ya Thresh de hemen şımardı bak.
Bence gerekiyor da. Hadi eyvallah.
Harbiden şımardı. 2-3 Q tutturdu.
Bir ittir, 4 level ol bakayım sen. Geliyorum geliyorum geliyorum. Azıcık sabret, azıcık sabret. Sana davet atacaklar.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kanka sen olunca bak şansım dönmeye başladı ha. Ne oluyor lan?
Ya şans değil kardeşim, bu support fark ya. Bak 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 bak, hop. Hadi eyvallah.
Hadi bakayım. Hop.
Biz support'a yıllarımızı verdik aslında.
Aa, 4 level.
<laughs> Ve kafa attı abi. İyi vuruyorum bu arada. Bayağı iyi vuruyorum.
İleriye alamayacak ya.
Hadi al orayı. Aldın orayı. Ve bu kadar arkadaşlar. Geldim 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 geldim.
Q atacak. Ona yakalanma.
Ben falan. Bak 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 bak. Tuzak tuzak tuzak. İşte bunlar hep taktik.
<laughs> Muazzam bir taktik.
Ya karasat almak istedim de biraz açgözlülük yaptım ama Word güzel. 11 karasatım var, dakika 13 güzel. Sen barikat aldın, o da iyi. Süper yani.
Biri mi geliyor bota?
Rammus alamet açmaya geliyor.
Ha.
Sen lane'i ittir, alamet alır kuleyi. İt lane'i, alamet bir tane vursa alır. Güzel. Vur kafayı ilk kuleye, hadi eyvallah. Yapma yapma, support'u gelecek ama. Hadi eyvallah.
Aldım. Baba oynuyor ya.
Bot nasıl kazanırlar?
<laughs> Botta yargı dağıtıyoruz. Yalnız var Rammus vaktinde açtı yani, güzel oynadı orayı. Jungle'a kötü mötü dedik ama payımızı verdi şu an.
Ya bence hala kötü. Bak levelde geriyken hala 2 level geriyken hatta gidip karşı can çok can.
Ama kanka timingi güzel. Timingi güzel adam. Bilmiyorum şansı mı artık. Bence onun ya pingi var ya da bir şeyle meşgul dediğim gibi yani.
Abi almanız lazım birisini ha? Meşgul ya, meşgul belli.
Hayda. Kötü oldu.
Gözünü seveyim Tristana diyorum. Şey direkt bana fokus atıyor be. Alır mısınız? Eş de iyi ya alır.
Şu Kane'e de bir gitse gitse.
Yo yo, alev ejderine git, alev ejderine. O daha önemli. Benim video çıkar mı bilmiyorum ya. Çok fazla ölüyorum.
Çıkar ya, niye çıkmaz?
Ama benim genel problemim bu. Çok fazla ölüyorum ben. Ya normalde iyi bir adam olsa hani
Kaçtım abi.
öldün kanka. W W. Geliyorum ama ne kadar hızlı yürüyor ya Brand. Önde girip ölmeye alışığım. Ah be. Ekmek çıkar diye flash.
Misclick atıyorum çok ya. Nedense.
Az sol tık yap.
Öyle yapıyorum da gene misclick oluyor ya. Başka yere tıklıyorum.
Gel gel gel.
Hadi be.
Güzel dodge. Bayağı iyi dodge'ladı, beklemiyorum.
Kuleye EQ yapsam yapayım ya.
Yap yap.
Kane geldi. Kanka gitmeseydin oraya.
Dağılmıyor muyuz abi ya? Alırız. Alırız ya. Vallahi alırız. Şuna da alsan alırız. Abi beleş kan vardı orada. Agresif oynamayı seviyorum da kimse agresif oynamıyor ki.
Ha, öleceğim ben burada.
En başta ben de girip girseydiniz kill falan aldırırdım size. Çıkartırdık sonra da. Ya belki ben yine ölürdüm. Ama bana güvenmiyor kimse. Girdim yarı can attım herkese. Bir baktım herkes sonuna geliyor.
<laughs>
Ben yarı can atmadan önce gelsem ben yarı
İrelia'nın ultiyi gördün mü?
gördüm.
Gözlerim yok oldu.
Ya niye tek tek giriyoruz abi? Ben varken, o varken, sen varken gir işte. Ulti gereksizdi. Oyna abi oyna, ultim yok ama.
Ulti
Çıkıyorum ben ya, canım az. Warmog'u alacağım. Agresif oynuyorum, önde oynuyorum birazcık lazım bana.
LeBlanc ha, middeymiş, tamam.
Skill yok, skill yok, skill yok.
Stun attım.
Ya abi ben nasıl kill alamıyorum ya?
Ölmem herhalde. Aynen ölmedim. Vur kuleye, vur kuleye. Bayağı iyiyiz ya.
Aynen iyiyiz de bir kill alamadım.
Bak şu agresif oynayışıma birazcık uydunuz. Kill aldırıyorum abi.
Abi bak çok misklik atıyorum. Vuramadım.
Öleceksin diye Q attım. Çalsam komedi olur. Şunu da al, şunu da al.
Havada öldüm ya.
Geçmiş olsun.
Saçmaymış.
Geçmiş olsun, öldüm.
Shutdown verdik.
Öldüm hadi öldüm. Oradan flash atar kaçarım diye düşündüm de yok. Yok öyle abi. Mal mıyım ben abi? Gel buraya. Al abi şunu da. 4'te 4 penta. <laughs>
Uf! Penta! Abi penta attım. <laughs>
Support farkı.
Abi muazzam. <laughs> Elim ayağım titriyor.
Evet, farkı taşıdım.
<laughs> Kanka orada var ya muazzam oynadın yalnız. Çok iyiydi ya.
ADC'mize nasıl penta attırırız video başlığı, hadi eyvallah.
Dur şu ejderi de alalım.
Ejder abi, o ejderleri alırsak var ya, benim ultimin bekleme süresi 20-30 saniye olacak. Ve benim ultim her geldiğinde bir penta atabilirsin falan.
Fena.
Abartmayalım da.
Kane'in doğmasına daha var. O gelene kadar erittim zaten ben. Kaça düştü ultin?
Kardeşim diyeyim ya kardeş. 32 38'den 32'ye düştü 5 saniye.
Tamam. Ruhu alırsak kaç düşüyormuş?
Hadi eyvallah, o ölür ölür ölür. Ölür. Öldü.
Yasuo'nun şeyi var mı?
Attı W'ya.
İleri oynadım. Abi 24 tane asistim var. Karşı support'un 9 tane asisti var. Ay 9 tane asisti var diyorum. 14 tane asisti var.
Şu Kane'i alalım mı kanka? Diğerleri base'e gitti aslında.
Aha bak şey geliyor.
LV geldi. Eridi.
Fake'inden kara hasat alamadım ya. Keşke fake'inden. Ben girmiyorum ona. Acayip kötü flashlarımla gözünüzü kör ettiğim için özür dilerim.
<clears throat> Bir daha olmasın.
Yo, bir daha olacak.
Hadi yap. Yiyorsa yap.
Yapıyorum lan, dur.
Yap lan. Hadi.
Bak, izle şimdi. Aa bana vuruyorlar. Abi bana vuruyorlar.
Ne oynadık be.
Şu asisti bir 30'a tamamlayabilir miyim?
Kaçsın? 27 aga be.
Vurmayın, bitirmeyin. Asist alacağım, dur. İyi iyi.
Aga be. Ulan cana bak.
Neyse 28 asist.
Daha yeni geliyor.
Ben A eksiği aldım.
28K. Ya fazla da vuramamışsın şimdi.
Ya ne kadar fazla vuruyorsun ki?
Brandsin yani sonuçta.
Ben skill shot atıyorum. Sen düz vuruyorsun. Pentakill.
<laughs> Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.